Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce altı dakikalık videom gitti. Kapı çaldı diye. Çok saçma. Şimdi ben burada biraz kastım. Şimdi valla çift hesaplaşmaya girelim. Bi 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 bu bu bu. Bu. Bilerek canı almadım. Geber lan. Gel lan. Hadi. Ay. Hayır aga be, yapamadım. Neyse tamam. Ay, sınav bana girecek arkadaşlar. Ben sınav hazırlığımı yapayım arkadaşlar. Yok şey. Üstümü başımı falan giyeyim. Geri geldim arkadaşlar. Göstereyim halimi. İyi. Bu arada ben beşinci sınıfa gidiyorum. Yani şuradan görebilirsiniz. Görüşürüz size göre. Ne bilmiyorum. Şu an böyle bir sürü kitap taşıyorum. Bakkala gideceğim, dışarı gösteririm. Kamerayı şimdi kapatıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Yani artık da velet der, der misiniz bilmiyorum. Hayırlısı, sınava gireceğiz. Artık koş şunu. Buradan dışarı çıkıp cips alacağım. Üç buçuk liralık. Yazdıracağım. Tamam, hazır. Hadi dışarı çıkalım arkadaşlar. Ben durdurup gelirim. Tamam arkadaşlar, dışarı çıkalım ben. Cipsimi alıp geleceğim. Sonra bir şey izleriz. Mustafa Gül falan izleriz ya.
Arkadaşlar geri geldim. Bir saat sonra.
Bana de
Kardeşim uyanmış.
bana bunun küçüğünden ver.
Tamam.
Bunun küçüğünü.
Şimdi şöyle cips koydum.
E tamam aynı. Aynı olur. Tamam mı?
Benimki de bu kadar abi.
E tamam aynı olmasın.
Aynısı abi.
Bence aynısı değil.
Benimki de çok az.
Bakayım.
Burada çok az. Bak iki tane de biter bura. Biter bura aynısı. Seninkiler koskocaman.
Hayır.
Cidden koskocaman seninkiler.
Hayır olmaz.
İki tane daha verin, başka vermem. Aa, ayağımı vurdum. Başka vermem. Bitti benimki de. Hadi arkadaşlar bir şey izleyelim. Haydar Çelik kanalına abone olun. Benim arkadaşım.
Duymazsın değil mi?
Yok duymam.
Yemek.
Bu arkadaşım benim.
Ben bir şey istemek istiyorum ya.
Hayır Erva git. Hadi devam edelim. Bekleyin arkadaşlar. Bunlar Mor Cennet oynuyor arkadaşlar arkadaşım ve ikisi de salak.
Bakalım. Ayıp ayıp.
Tamam Emir.
Abi tam gel.
Mor Cennet'te Piper alınır.
Gel.
He.
Hayır hayır.
He.
Abi birazcık osurayım da önce. Abi biliyorum. Haritasın abi. Harita senin babam telefonda gördüm. Sen orada saklandığın diye. Abi işte arkadaş olalım.
Ulti açsana salak. Kardeşiyle oynuyor.
Abi şu arkadaş. Abi. Abi biliyorum ki.
Bir kulüp açarsınız, ben girerim orada ve satarız.
Ben bunu.
Evet. He. O mu adını salıyor?
Çok kasıyor arkadaşlar ya. Bak. Şöyle Mustafa Gül izleyelim.
Abi sen de. Abi. Nerede çaldı ya?
Evet.
Aboneyim ben bu kanala. Bu değil. Buna. Bu değil. Kardeşim başka şeylere abone olmuş. Ben buna. Hadi bunu izleyelim.
Tamam, düzeldi şimdi. Yayına arkadaşlar, yayına drop girmesin.
Sunucu kaynaklı ya, ara sıra ben de.
Ege bitti benim.
Sus.
Ha.
Hayda.
Sesinden diyorum ya.
Olmuyor.
Adam seri bir yükselme yaptı ama sınıra geldiği için düştü aptal.
Tamam güzel.
<laughs>
Ege yönüm bitti kanka, şurayı doldur veya şöyle zıplasak. Oğlum herif şeyle kapatmış.
Şöyle zıpla koş.
Kill Quartz mı? Kill miydi neydi bu?
Telif atar.
Hemen fırınlarına girelim gel.
Birini düşürdüm kanka.
Şu fırına girdi adam. Diğer arkadaşını beklemedi.
Biraz daha gelirim.
Dur bakayım, kırıyorum.
Ben orada.
Kırdım. Tamam öldüm ama kırdım.
Helal.
Güzel. Abi beni de alır mısınız? Birazcık oynayalım, ondan sonra ayarlarız. Abi şarjım beş, çıkıyorum, hakkını helal et. Helal olsun. Sorun değil. Geliyorlar mı lan adamlar? Şu an oyun sizde kasıyor mu bakıyorum.
Gelen yok.
Yok, oyun sizde çok kasmıyor.
Bir tanesi geliyor.
Ayberk Ark oynamayı canım gibi.
İkisi de geliyor.
Ark oynayacağız arkadaşlar. Ark her zaman Ark. Mustafa Kır, Gül kraldır, gerisi adam. Eyvallah Sazan. Sen de öylesin. Ege sen nereye yok oldun?
Onu burada kesemeyiz. Burada kesemeyiz.
Lan üç canı var. Öldü biri.
Ya biraz bekle.
O da sende.
Oğlum burada kesemezdik adamı.
Abi adımı söyle. Doğukan Kanar. Kanka o pozisyon bizim için kötüydü. Herif yüksekti de bir tanesini öldürdük de kırmazsa iyi olacak. Hayda kırdı.
I have the high ground.
Gel gel. Fırın gel.
Ama yatağı kapatmamışız.
Lan yok, T N T'si varmış ya. Yapacak bir şey yok.
Ha.
Direkt rushlayalım ya ama.
Adamlar bitti yani. Adamların oradan yardıralım bence. Gezelim haritayı.
Kızıl Tilki aleykümselam aynen. Şöyle.
Benim telefonumla alakalı değil arkadaşlar.
Biz ne yapalım? Biz.
Ben yedi yüz yirmi
Ee, adamların
Kanka
P T
oraya gidelim. Orada
elmasa gidelim.
Ya o senin
fırına girelim.
Bence yok yok.
telefonun değil ki.
Elmasa gidelim, oradan Turkuaz'a gidelim.
Sus o zaman. Anladım işte arkadaşlar.
Aleykümselam Arda, hoş geldin. Server ne zaman açacaksın abi? Kabiller savaşı falan yaparız. Onları ayarlayacağız arkadaşlar ya.
Zaten açıyorum.
Kabul etseler yani günde elli tane video açacak adam. <laughs>
Aynen öyle. Bekliyoruz biz de. Ya benim elimde olan bir şey değil. Ee, kanka sen yolu devam etsene, ben şu şeyleri harcayayım. Ark Mobile krallar, partnerler ne derse artık. Ama yani kabul edecekler diye düşünüyoruz da cevabı bekliyoruz işte. İki hafta falan oldu daha, vakit var, merak etmeyin. Desteğimiz seninle, teşekkürler. Abi adım okur musun diyen vardı orada, göremedim adını. Nerede nerede nerede? Abi adım.
Adam bana doğru bakıyor.
Tamam geliyorum. Abi
Bilmiyorum ama bakmayın. Konuşma şu an.
Salağı çok ağırlaştırmıştım ben, bu yüzden beni izlemeyin. <laughs> Gel hadi gel, yavaşça gel. Diğer Oviraptor nerede bilmiyorum. Onu arayamayacağım şimdi. Şuraya bir yere bakayım da belki şurada bir yerdedir. Yok. Tamam. Neyse. Şimdi o Oviraptorlar zaten bize doğru gelecek arkadaşlar.
Birazdan bekle ya. Videonun içine ya.
Tam diğerini de bulmuş olduk. Şimdi bunlar bize doğru gelirken ben hemen bir seriden bir save alayım. Allah. Bir günde iki video çekiyorum. Çok iyi. Yarın da aradan çıkartıyoruz mis. Mosasaurumuz geldi. Deniz hayvanımız.
Ben seni almayı hiç sevmem.
Müthiş bir şey kendisi.
Öyle almıyorum.
Harbiden bayağı iyi. Şimdi şu şeyimizi, Feronomumuzu koyalım. Bir çiftleştirmeyi açalım. Bir tane yumurtlatalım bakalım ne olacak. Rex diyor. altı yüz seksen altı level. Eşyayı kullandır abi. Hop. Dur. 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 Neyse dur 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 diyelim. Şunlar bir yumurtayı çıkartsın bakalım nasıl bir mutasyon olacak.
Vermem bu işler istemekle.
Ya olacak mı? İlk seferde elde edebilecek miyiz? Çünkü bir tanesi kesin mutasyonlu. Bana da Mazlum abi dedi ki başka bir tane de tame'leyince daha iyi yani. Wild bir tane olunca tekrar yeni tame'leyince mutasyon için daha iyi dedi. Ben şimdi onu şimdi şöyle bir deneyelim bakalım ne olacak. Gene tabii aynı şey. Bu arada Mazlum abinin kanalında Cehennem Aslanı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona da bakarsınız. Tamam. Yumurtayı direkt almaya gerek yok.
Canınız çeksin.
Zaten süper döllenmiş olunca şöyle oluyor. Da ben yine de onları Oviraptorların arasına atacağım. Bir dakika pardon. Bırak. Tamam. Tamam arkadaşlar, bunlar madem ki böyle şeylik kalleşlik yapıyorlar. Neredesin Titan Savar? Oh güzel. Quetzal yumurtasının gelmesi iyi oldu. Neden iyi oldu?
Evet.
Öncelikle şöyle bir hepsini durdurayım. İyi oldu çünkü ben burada ben şunları şu arenanın içine atacağım. Tamam mı? Orada dolaşsınlar. Ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar anasını satayım.
Çipsimi bitirdiler var ya.
Zaten çıkamazlar edemezler. Hayda alamadık. Yine alamadım. Aldım. Attım. Tamam şimdi üç tanesi burada. Diğeri nerede? Diğeri şurada. Seri bunu da alalım.
Ya sıçtık ya. Bir saat sonra okula gidiyorum ben.
Bir gelse şöyle iki üç tane mutasyonlu çok iyi olur da.
I Q. Sonra sınava gireceğim.
Zor gibi. Tamam şimdi bir de Dorus'u çaldık. Tamam mis. Misler misi.
Şuraya aslında klima sistemi de kurabilirim biliyor musunuz? Şu tepeye. Dur bakayım ayarlarız ya. Ne haber lan? Körpeler sizi. Ben de gideyim şu fener balığı jellerini rafineri oca... Hayda lan gittik yanlış kapıyı açtık. Fener balığı jellerini gideyim rafineri ocağına koyayım da daha e, en kötü odunlarımız yavaş yavaş bitsin.
Büyütücü hiçbir yapmama gerek yok bence.
Bir de zaten fener balığı jeli başka bir işte herhalde işe yaramıyor diye biliyorum. Rabba baba baba. Şunu da al. Bunu da al. Şurada var mıydı biyotoksin? Sanki buraya koymuştuk. Güzel. Bana birazcık düz ok ver. Şuradan bir ellilik. Bize bir küçük.
Ben bu yüzden. Bebeksiz oynayacağım için arkadaşlar bu kadar.
Ver bakayım şunları. Bas bakalım. altmış dört tane. Tamam, güzel. Zehirli ok her zaman lazım oluyor arkadaşlar. Basabildiğimiz zaman basalım. Bizim şey de çıkmış olabilir şu an yumurtadan. Daha çıkmamış, tamam. Oyunuma ne oluyor şu anda? Hemen bir ayarlarımızı... Ay pardon. Tamam. Şunu birazcık kıs, tamam. Hı. Kaç saniye abi? elli saniye. yirmi saniye pardon. Şimdi bu mallar bayağı bildiğin geziyorlar. Tamam. Sorun yok. Quetzal yumurtasıyla biz bir tane daha bir raptor temleyeceğiz zaten. Yani temleyeceğim. Ne kadar fazla o kadar iyi. Şu mutasyon olaylarını yaparken en kötü kullanırız. Bir yandan çıkacak yumurtamız.
Sıfır.
Hop. altı yüz yetmiş beş level sahiplen. Ama ben hiçbir mutasyon göremiyorum abi. Oo! Bu ne lan? İki tane mutasyon mu var şu an bunda? Anlamadım ki. Galiba öyle. Evet lan, evet evet. İki tane mutasyonu var. Bak şimdi bekle göstereceğim. Bakın şimdi. Yeşil. Bak şöyle yeşilimsi bir renk. Şurada gri. Bak kafasının altında kırmızılık var.
Hı.
Şu ayaklarının altları da kırmızı.
Bir dakika arkadaşlar.
Var var güzel. Bak güzel oldu bu. Bak bu harbiden güzel oldu. Random mutations. Bak birebir. Tamam. Ben şimdi arkadaşlar bunu birazcık daha deneyeceğim. Ee, bunu save'ini alacağım tabii ki. Ee, en fazla ne kadar yapabilirsem. Aldık mı ya bebek Rex'i almışız. Güzel.
Alabildiğim en fazla şeyi alacağım. Nedir o? Ee, mutasyonu elde etmeye çalışacağım. Dersteyken falan filan. Sen beni mi izliyorsun canım? İzle bakayım. Dalga mı geçiyorsun canım? Şunun içine de et koymak lazım. Nerede var? Grif sende vardır her zaman. Lan. Tamam. Ne oluyor oğlum? Lan yanlış şeye tıklamışız. Al bakayım şunları canım.
Reis birden kocaman oldu arkadaşlar.
Tamam neyse ben bunu teyim şeylerim. Dediğim gibi ben şimdi birazcık daha araştıracağım.
Tamam bitti bu arkadaşlar.
Tamam düzeldi şimdi. Yayını arkadaşlar yayın...
Sunucu kaynaklı ya arası.
Aga senin yatak yok, senin kendine gel.
Moral temizliğinden bir kazanalım.
Ark Mobile yayınlarında yetmiş beş kişi gördük. Bakalım Minecraft'tan olacak. Hatta yazalım buraya da ya. YouTube Mustafa Gül canlı yayındayız. Yolladım. Aga senin yatak yok, senin kendine gel.
Moral temizliğinden bir kazanalım.
Aynen öyle ya. Fazla agresif yaptık. Cezamızı çektik.
Ben direkt hemen seni de oyuna sokmak için yardırdım ya.
Aynen ya, adamsın kardeşim.
Kestim keserim, kesemedim kesemem.
Dandik paketten masası var mı? Aynen öyle. La nasıl gigayı bulamıyorsun? Giga spam noktası var sabit zaman. Ya abi giga buluyorum da yüksek düşük level ya. Şimdi dört yüz ellilik map'te altmış level giga tame desem bana sövecekler. <laughs> Ben de o yüzden hiç şey yapmıyorum ya. Başlıyorum ben yol. Oğlum geçen el taş kılıç aldık heyecandan. Ondan kötü oldu ya.
Adam direkt yolu yapmış.
Üstümde mi?
Ama sen daha da hızlısın. Yo sen daha hızlısın herif yavaş.
Ayda Mustafa Gül Zıbabo man. Allah. Kanka düz gidelim birazcık. Benim yünüm bitiyor. Tizi save at geliyor. Griffin Dağı'nda tizi save atıyorum hep çıkıyor kanka. Ege yünüm bitti bu arada.
Aa, attım arkadan.
Tamam. Kanka ben adam toplayıp geliyorum sana, bakalım kimler gelecek.
Yunus arkadaki yolu
Ege adam gidiyor kanka, haberin olsun. Sen bir base'e dönsen iyi olacak.
Hemen. Hemen hemen hemen. Aa, arkadaş bizim yola gelmiş. İyi, ben onu yoldan düşürdüm.
Aynen öyle. Arkadaşlar buna nasıl bir klip çekelim, ne diyorsunuz? T N T falan da yok ki ya.
O adam temiz iş. Bitti.
Öldürdün mü onu? Çok iyi. Kanka ben bunların base'inin üstüne duruyorum. Abi o abi bin seksen p aynen.
Ben de geldim.
Bilgisayardan açtığım yayınlar bin seksen p arkadaşlar. Hop bu gitti Ege. Hayda tüh baba kötü oynadık burayı. Abi ben de geleyim mi oyuna? Ee, arkadaşlar şu an Ege ile bir iki el atacağız. Ondan sonra izleyicilerle beraber oynayacağız. Ama şu anda maalesef bir iki el atalım. Yayında kalın. Like atmayı da unutmayın bu arada arkadaşlar. Ondan sonra hep beraber oynayacağız. Merak etmeyin. Bakalım ya. Ya.
Leon. Açık söylemek gerekirse son zamanlarda sizin hesabınıza yoğunlaştım.
Geldi.
Onu kasmaya çalışıyorum. O yüzden buna fazla odaklanamadım. beş bin beş
Yayının adı ne? Tamam, yayının adı güzel. Hayda bir dakika. Tamam. Canlı sohbet. Yanlışlıkla şeyden çıktım. Abi ben de geleyim, zaten onu okumuştum. Ege sen kırdın mı lan adamları?
Adamları kırdık kırdık.
Tamam kanka, çok iyi izle.
İşte bu kadar. Bütün her şeyi de aldık. İşte bu kadar.
üç elmas da geldi bana. on üç altın falan filan bayağı bir şey geldi. Güzel. Keş. Bir tane alt elması ne ya, ben şey alacağım.
Bir dakika. Açtım.
Nedir o?
Tekrar.
Değil mi?
Abi sadece YouTube'da mı yayındasın? Aynen, şu an sadece YouTube'da yayındayım. Arkadaşlar aslında DLive'dan falan da yayın açabilirdik yani. Ne diyorsunuz?
Bir dakika arkadaşlar, benim gitmem lazım. Arkadaşlar hazırlandım iki saatten sonra. Hadi izlemeye devam edelim.
Ama şu anlık gerek yok ya DLive'a. YouTube'dan birazcık daha işimizi görelim. Ondan sonra DLive'a geçeriz. Aa, Giga Giga'dır zaten kullanmayacağın adamlar taming. Aynen öyle ya. Zaten tame'lenmiş Giga da tame'lemeye de gerek yok bakınca. O zaman aynen zaten Giga'yı kullanmayacağız. Mazlum abi haklı. Arkadaşlar map'te bir tane Giga bulursam direkt tame'leyeceğim, haberiniz olsun. Ege bir tane adam geliyor kanka. Kırmızı geliyor.
Base'e gelsin olmadan ben.
Düştü kanka kırmızı. Tüh, elmaslar boşa gitti ya.
Ya bizim base'e geri dön ya. Gel.
Gel gel bizim base'e dön, oradan adamlara gideriz. Abi tree save nasıl atıyor? Tree save değil, tree save arkadaşlar. Ayarlar kısmına geliyorsunuz, oradan tree save yazıyor. Tıklıyorsunuz, oluyor. Map'teki bütün yaratıklar tekrardan dinleniyor.
Hop yol sıkıntılı.
Ay pardon, tekrardan ee, şey spamlanıyor. Yani tuzakladığınız bir hayvan varsa gider, haberiniz vardır. Abi Konyaspor adam mıdır? Konyaspor adamdır Berker, haberin olsun. Ege sen şuraya bir kapla, ben de şuraya bakayım. Abi bana Quetzal çıkmıyor. Quetzal'ı kırmızı obsesif var ya, dikili taş. Abi D C sunucu atacak mısın? D C sunucu şeyde var ya, açıklama kısmında olması lazım linkte. Abi YouTube adamdır, The Live'ı boş ver.
Gel lan.
Bakacağız bakacağız. Enver yine senden özenti video çekmiş.
Sen zırh nasıl çektin lan?
Hayda, ne yapmış yine ya?
Be, be, yani açıklamaya gerek yok bunları. Videosunu çeken çeker.
Aynen öyle arkadaşlar, sorun yok.
Biz kendimize bakalım.
Bizim kimseyle derdimiz yok şu anda. Kimsenin de bizle olmasın.
Ha, okula gidiyorum.
İnsanların canı yanmasın diyelim.
YouTube keyfi arkadaşlar.
Abi Ark P C'ye geçeceğim. Ark P C'yi bir P C kaldırmıyor. <laughs> Ya normal oynarım.
Neyse gösterelim arkadaşlar. Ben birazdan zaten o okula gideceğim. Bu kim? Hmm. Video başlığına koymamış. Benim kanalıma girelim hadi. sekiz aboneyim. Kirli böyle bu bir gün önce yaptım bu arada. Hadi ben kendi videomu izleyelim arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nutbull oynayacağız. Hileli. Birazdan.
Bakın arkadaşlar.
üç yüz yetmiş beş kupayım. Bir gün önce şimdi ay çok ses var. Şimdi ehe üç yüz yetmiş beşte sekiz bin yüz beş. Ehe, çok fark var. Hadi bay bay arkadaşlar. Ben kupa kasacağım.